Sarı kart istatistiği büyük bir saçmalık. Yenilerde bu saçmalık çıktı piyasaya. Şu kadar maçta şu kadar sarı kart gördü. Ligde şöyle sarı kart gördü falan. Her yerde görüyorum. Kulüp başkanlarına kadar bunu konuşuyor. Galatasaraylılar da yapıyor bunu. Fener'in bu sezon U E F A'da en çok sarı kart gören takım olduğunu söylüyorlar. Arkadaşlar bunu bu şekilde asla kıyaslayamazsınız. Aranızda top oynayan var mı bilmiyorum ama bir düşünün. Rakip düşük seviye ise sert girer misiniz? Avrupa'da takımların rakipleri güçlü veya denk olduğu için bizim takımlarımıza daha çok kart çıkıyor. Bakın çok basit şekilde anlatacağım. Bu sezon U E F A'da oynanan sekiz maçta otuz altı takım arasında en çok kart gören takım Fenerbahçe. otuz bir sarı kart görmüş. Ligde daha az görmüş. Bunun sebebi ligde Fenerbahçe'ye denk takım az olduğu için ikili mücadelelerde daha az temaslı geçiyor. Ligde topun oyunda kalma süresi zaten az. Fenerbahçe bu sezon zor bir kura çektiği için çok kart gördü. Aynı şekilde Galatasaray kolay bir kura çektiği için az sarı kart gördü. Bu istatistikle Türkiye ve Avrupa'yı kıyaslayamazsınız. Bir de daha derini var. Rakip takımın temas seven oyuncusu var mı? Çalım seven oyuncusu var mı? Bunlara göre kart görme olayı değişir. Bunlara takılıp birbirinize saçma istatistikler atmayın. Bir de beğenenlerin yüzde doksan beşi takip etmeyenler. Lütfen takip edersek sevinirim.